Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Seri aslında yeni bir olaya başlıyoruz. Bundan sonra serimiz burası. Abi bundan sonra seri sıfırdan başlıyor. Ne öyle yeni şeymiş, yok bunu yapmışım, yok şunu yapmışım, öylemiş böylemiş değil. Uzun uzunca bir artık Minecraft serisi çekmeye karar verdim sizlere. Hem rehber açısından hem de ne denebilir, her şey açısından bir Minecraft olayına giriş yaptık abi. Yaklaşık 30 bölüm kadar çekerim ben bunu. Daha sonrasında tabii ki de devam ederiz. Yani bir 30 bölümde kalmaz. Öyle. Şimdi oyunumuza kaldığımız yerde devam edecek olursak böyle bir köy. Aşağıda CD size paylaşacağım. Evet, aşağıda CD size paylaşacağım. Bereketli seed olarak geçiyor arkadaşlar bu. Çok iyi bir seed. Hemen şuradan madencinin şeylerini alalım. Bunları iyi, güzel. Bize şu anlık baya baya manyak şeyler çıktı. At da var aslında burada. Atlara da bineriz. Oha, eskiden burada lavı götürmüşler mi diyecektim. Varmış. Lavımız var. Arkadaşlar belki serinin stoğunu yapabilirim. Yani stok ne demek? Stok derken <clears throat> işte böyle takılırız ama ben bir günde <laughs> belki 3 video çekerim, belli olmaz. Benim kafam biraz ataktır. Oha, ahtapotlara bak lan. Yuh. Şimdi gençler. <clears throat> Ne yapacağız? Şimdi ağaç toplayalım diyorum ben. Köylerin evinde kalmayalım. Keşke balta çıksaydı. Balta çıksaydı işimiz iyi olabilirdi. Selamünaleyküm köylücüğüm. Kendine iyi bak. Ben gidiyorum. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şimdi şuradaki bir ağacı keselim. Şey var, şey modu var. Yine bu Tree Carpenter neydi ya? Tree bir şey moduydu da işte ağaç kesme modu. Hani geçen köklerini kesiyorduk da daha sonrasında tüm ağaç iniyordu. Aynı o mod. O modu yükledim. En iyisi, en güzeli. <clears throat> Bu aralar boğazım biraz. Evet, devam edelim. Şimdi arkadaşlar bütün bu ağaçları keseceğim. Gideceğim sonra ağaç keseceğim. Lakin tabii ki de bu köylülerin olduğu bölümde yaşamayacağım. Çünkü buralara çok zombi geliyor. Bu köyler zombileri çektiği için bunların yanında yaşamayacağım. Gideceğim kendi evimi, yani köylülerin olmadığı bir yere değil de biraz daha uzaklara yapacağım. Öyle söyleyeyim ben size. Bu arada buralarda bayağı bereketli şeyler var. İyi bir şeyler bulacağımızı düşünüyorum ben. Evet. 2 saat ağacı kesebilirsem.
Oha. Dökülen ağaca bak kardeşim ya. Baltanın yarısını yedi. Baltanın yarısını. Maşallah maşallah. Şuna bakın gençler. Baltanın yarısını yedi. Öküz gibi şey. Şimdi ne yapalım, ne yapalım? Aa, durun lan, acıktım. Acıktım ula. Uf, şu ağacı da keseceğim, dur. Şimdi hemencik hepsini dönüştürelim bunların. Lazım olacak çünkü. Lazım olacak. Eyvah. <laughs> Çalışma masası 2 tane yaptım. Ne akıllı insanım ya. Öf, öf. Bu akıl, bu zeka yani. Şimdi buraya bir girelim. Madenimizi toplayalım. Maden diyorum ya. Taş toplayalım biraz da. Sonra gidip balta yapayım. Hemen evi yapalım bugün. Bugünden yapmak gerekiyor evi. Öyle söyleyeyim ben size. Bu arada arkadaşlar bir de mouse'umu değiştirdim. Sonunda yıllar sonra 4 ay mı oldu lan? Mouse'u değiştirdim. Adam akıllı bir şey aldım artık. Aslında bu 3. mouse. O birinci mouse tak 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 sesi geliyordu. Bir mouse daha aldım. O bozuldu. Ne olduğunu ben de anlayamadım. Son dedim adam akıllı bir şey alayım. Uzun ömürlü. Şimdi aldım işte. Gayet güzel mouse. Lakin bilmiyorum sesi size geliyor mu gelmiyor mu hiç bilgim yok. İnşallah gelmiyordur. Ne diyeyim ya. Bu arada arkadaşlar 3700 aboneye ulaştık. 6 aydır ben şimdi ya botsun motsun bot atmışsın rottur boktur diyeceksiniz. Lakin öyle bir olay yok. Neden? Çünkü şöyle bir şey. Ben burada 6 ay boyunca kaç video çektim? 65 video çekmiştim. Geçen gün saçma videolarımın 10'unu sildim. 55 video falan kaldı. Ki şimdi gelecek kimisi ya botsun motsun o öylesin böylesin. Eyvallah kardeşim, bot deyin siz. Ben çok takmam böyle konulara. Lakin 6 aydır bu işi yapıyoruz ve 4000'e daha yeni yeni gördük. Aslında normal bir olay. Yani 4000'ü daha yeni görüyoruz arkadaşlar. Lakin izlenmelerimiz yok. Çünkü şundan ben çok ara veriyorum YouTube'a. Yani bayağı bir ara verdim geçen. Bir iki ay ara verdim. Bunun nedeni biraz ders notlarımdı. Belki e-okul notlarım diye de bir video çekebilirim. Ama biraz geç kaldık sanki ya ona. Bilmiyorum. E-okul notlarım diye bir şey de çekebilirim. O da ileride belki gelir. İnşallah gelir diyelim. Bu arada arkadaşlar bu meşe fidanlarını bak. Bunları atmayın. Neden? Bunları yakacağız. İleride çok güzel şeyler yapacağız. Ben bayağı bu seriyi dolu dolu geçirmek istiyorum. Çünkü çok planladım. Ne yapacağımızı, ne edeceğimizi. Öyle yani. Baltayı bitirir bu ağaç ha.
Bak bak, patır patır abi, çok güzel mod ya. Bu moda bayılıyorum kardeşim. Yani şey hani şöyle bir mod. Hani baltayı görüyorsunuz. 2 dakikada bitti ama ağacın hepsini kestim. 2 dakikada öyle bitti. Bu mod harika bir mod. Survival oynayanlar için çok tavsiye edeceğim bir mod. Şu ağaçlara bak ya. Öküz gibi. Bunları şey yapa şey yapa biz. Aa, balta bitti diyor. Hemencik şu çalışma masasını yanımıza alalım da niye oralara attım bilmiyorum. Güzel bir ev yapacağım. Öncelikle daha sonrasında madene girişeceğiz. İnşallah iyi bir seri olacaktır. Olur yani, olmasın. Değil mi? Olur gider. Lakin buralarda koyun yok. Evet, sıkıntı orada. Ne yapacağız? Şimdi aşırma olayına girelim. Köyleri boşuna burada beslemiyoruz yani. Ben beslemiyorum tabi de. Şöyle bir aşırma olayına girelim. Bunları alalım tabii ki, bunlar lazım olur. Şöyle koyayım ben bunu da. Heh. Bu ne lan? Ha, yünü almamışız lan. En önemlisi yündü. Bakalım buralarda yün varsa bu yünlerimizi alalım. Şunları da alalım da yakarız ederiz. Yün yok mu lan? Oğlum koyun bari olsa lan. Yok. Koyun bile yok. Çok garip. İnanılmaz garip. Kanka sizin buralarda yün yok mu ya? Bak yün yok mu sende? O olmaz mı ya sizde yün? Öf, öf, yün yok abi. Yün yok ve bizim yün bulmamız gerekiyor. Koyun bulmamız gerekiyor. Eğer bulamazsak bu gece böyle salak gibi dolanırız. Ya da ağaç keseriz. <laughs> Za. Dur lan, bir şey var. Ha, şeymiş. Oo, koyun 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 koyun. Gel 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 gel. Aa, bunlar bayağı şey değişmiş oyunda, vurma olayları. Bakın 1-1-2 bayağı bir değiştirmiş oyunu. İyi ya ama güzel. Eskiden böyle tak tak vuruyordun, öldürüyordun. Şimdi biraz daha beklemesi gerekiyor vurmak için falan. Ama yine de iyi. Bu arada oğlum kafam ok yemişim lan. Ne yapıyorsun lan kapımın önünde? Terbiyesiz. Evi dikizliyor. Selam. Tövbe estağfurullah. Abi o benim. Ne oluyor lan? Selamünaleyküm beyler.
Şöyle şu masamızı şuraya koyalım bir. Lan bunu kim? Of. Farenin ağzına sıçacağım ya. DPI yükseltmiş muhtemelen. Şöyle. Şöyle ha, ben yatayım abi. Siz ayakta. Eyvah. Canavar var. Gel. Eyvah. Onu elleme. Yat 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 yat. Oh. Mis gibi de yatarım evlat. Şimdi kaldığımız yerden devam etmek için hemen gideceğim. Balta yapayım diyecektim. Maalesef balta yapmaya taş yok. Neyse bunları alayım ben de. Bir dakika bir dakika. Almayalım. Yapacağım bir şey buldum. Bir dakika birader, onu bir alayım ben. Şöyle kazmamızı da yaptık. Gördüğünüz üzere kazmamız da şu anda hazır. Şunu da şöyle alayım. Aa, niye kazma yaptım lan ben? Taş kazacağız gerçi, tamam. Güzel. Şu taşlarımızı bir alalım buradan. Şimdi lazım olacak çünkü. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şu an full DPI'de mi çalışıyor, oyun mu kasıyor ben anlamadım. Bir dakika gençler. Ha. Şu an DPI'yi düşürdüm farenin. En düşükte olması gerekiyor. Bak. Evet, şu an DPI düşük. Lakin zorlanıyor. Bir yükselt. Ha tamam, şimdi çok güzel oldu lan. Şimdi harika oldu ha. Kablosu biraz sıkıntı bunun. Uzun. Bak. Bak uzun olduğu için böyle salak salak şeyler yaptırıyor bana. Bunu da yakın bir zamanda halledeceğim ya. Sıkıntı değil. Bak hala ne yapıyor ya. Şimdi ne yapıyorduk biz? Şunu alalım elimize. Baltalar elimizde. O 20 tane toplamışım. Deriz ormana hey ormana. Baltalar elimizde, kürekler elimizde. Öyle miydi lan o? Nasılydı ya? Unuttum. İki tane yapalım şöyle. Hunharca balta yapalım. Şunu da şuna ekleyeyim. Bunu da buraya ekleyeyim. Bunu alalım. Gidelim. Biraz daha ağaç toplayalım. Daha sonrasında zaten olayımıza gireriz diye düşünüyorum. Şöyle gidelim ya. Baltalar elimizde, kürekler belimizde falan filan. Tavukçum nasılsın? Gölgelik alan bulmuş hayvan. Allah kafa çalışıyor. Ha, maşallah maşallah maşallah. Yalnız dökülürken fark ettiyseniz FPS düşüyor. Onu da şimdi fark ettim. Baltalar elimizde, kürekler elimizde. Biz gideriz ormana hey ormana. Şöyle alalım arkadaşlar.
Uf, patır patır ne güzel ya. Tak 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 dökülüyor. Ne bakıyorsun oğlum? Sen bakıyordun lan bana. Kim bakıyordu lan bana? 30 tanesi koşmaya başladı bir anda. Bir dakika lan. Oğlum ağacı ağacı yemiyorsunuz değil mi? Yani şey, tohumları yemiyorlar herhalde. Fidanlara saldırıyorlar gibi. Aa, elimde şey var ya. Şu var elimde, o yüzden koşuyorlarmış. Sen mi koşturuyorsun lan bunları? Sen mi koşturuyorsun? Sen mi koşturuyorsun? Ananı avradını. Tamam. Şimdi kaç tane şeyimiz var? Odunumuz var. Oo, çok güzel. 3 stick var. Bu 3 stick bize fazlasıyla yeter. Şimdi bizim köylü kankalarımız ne taraftaydı? Bu taraftaydı. Biz o zaman şöyle biraz daha onları görecek bir şekilde bu taraflara yapalım. Lakin buralar biraz dağılıkmış. Biz dağlığa gitmeyelim ya. Dağlık taraflara değil de biz normal bir yerde yaşayalım. Biz düzlük bir alanda abi. Düzlük arazide. Bu arada ekmek varmış lan bende. Niye daha önce haberim olmadı acaba? Evet, ekmeğimizi yediğimize göre hızla yol alabiliriz. Şimdi bir dakika, burada ağaçlar güzelmiş. Bir dakika şöyle. Şöyle gidelim. Köylüleri de kaybetmeyelim. İleride lazım olur. Tohum onlardan alırız biz. O da iyi olur diye düşünüyorum. Hatta köylülerin önüne mi yapsam acaba diye düşünüyorum. Şurası düzlük araziydi ya, güzeldi. Bak şurası mis gibi ha. Şurası güzel gibi ya. Şurası. Şurası harika abi. Şurası güzel. Şurası mis gibi ev yapma yeri. Hemen o zaman bir şunları bir halledelim. Baltalarımız kalsın elimizde. Hemen düşelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hayda. 1, 2. Lan faresine nasıl sıçacağım şimdi? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 herhalde, bilmiyorum. 11 de olabilir, fark etmez. Evet. Onu yanlış yaptım. Sıkıntı yok beyler. Şöyle yapacağız hemen. Atalar elimizde. Vuralım kafana. Şimdi tavuk. Lavuk. Bak bak, hız yapıyor buralarda ya. Ağzını burnunu kıracağım.
Şuraya bir tane daha koyalım. İnce uzun bir ev olsun abi. Bakayım nasıl oldu. Vallahi mis gibi oldu. Tamam. Şöyle şimdi çok da bir şey olmasın. Ha şöyle yeter bize ya. Tamam. Aslında biraz daha kısa oldu. İleriki zamanlarda değil. Aslında şimdi yapsak. Hep ileriki zamanlar, ileriki zamanlar. Abi biraz daha şöyle uzatsam olur mu ki ya? Bence yeter gibi geliyor bana. Fazla bile bu evde. Yani şöyle böleceğim. Burası giriş kısmı olacak işte. Buraya kapı koyacağım böyle. Bak bak. Görüyorsunuz. Kral oynuyor. Böyle koyacağım işte. Buraya da böyle yapacağım. Bilmiyorum, olabilir ya sanki. Hop. Evimizin duvarına yapalım artık. Tavuk çekil oradan, kafana valla vururum ha. Çekil lan. Oğlum ne pis hayvan bunlar ya. Çekil dedikçe önüme geliyorlar. Ağzını burnunu kıracağım şimdi. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle dörtlü yapacağız. Dörtlü yapmak en mühimmatı olacak. Şöyle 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 şöyle. Böyle yapalım. Bu arada Çağatay Akman'ın yeni şarkısı çıkmış.